Meryem, Meryem yavaş da. Beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Anne sana gelme dedim. Sen inat ettin geleceğim diye. Ben nasıl yavaş gideyim?
Keyiften geliyor değilim. Uşakların göbek bağlarını kesip çöplere ataylar. Ben bunları alıp mektebin önüne gömeceğim. Bıktım eşkıyalardan.
Anne sen Hızır'ın göbek bağını nereye gömmüştün?
Mahpusun önüne gömdüm. Cezaevi müdürü olsun diye.
İlyas'ınkini?
Adliyenin önüne. Hakim olsun diye.
Hı. Alparslan'ı?
Vilayetin önüne. Vali olsun diye.
Anne sen karışma. Bari Ayşe'nin bebeğinin göbek bağına sen karışma.
Ayşe'nim bak çok az kaldı. Bak geldik sayılır.